Seçim saatinde özellikle seçim süresi boyunca biz Zonguldak'a yakışır bir seçim atmosferini, seçim kalitesini yaşayalım dedik. Çünkü Allah nasip ederse 31 Mart'tan sonra 1 Nisan günü bu kentte gene hepimiz cenazede, düğünde birbirinin yüzüne bakan, birbirleriyle sarılıp kucaklaşan insanlar olacağız. Kentimizde birlikte yaşayacağız. Dolayısıyla biz seçim atmosferinde, seçim sürecinde bu tür gerginliklerin besleneceği ortamlardan, bu tür gerginliklerin çıkacağı ortam ve konuşmalardan hep uzak durun. Allah razı olsun.
Saadet Partisi Belediye Başkanı adayı Cem Dereli, Mithatpaşa Mahallesi'nde devam eden seçim çalışmalarında Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Meclis Üyesi adayı Murat Dinç ve bir şahsın AK Partili gençlere saldırmasını değerlendirdi. Dereli, o talihsiz olayı duyduğunu ve çok üzülerek öğrendiğini belirterek şunları söyledi.
Diğer adaylar da bunu oldukça ciddi anlamda gözettiler ve bununla ilgili çalışmalar yaptılar. Maalesef dün o talihsiz olayı ben de duydum ve üzülerek öğrendim. İnşallah o genç kardeşlerimizin abileri, onların başında bulunan büyükleri onlara bu işin nasıl yapılacağı konusunda gerekli bilgiyi, gerekli aktarımı yaparlar ve böyle bir hatadan hızlıca dönmelerini sağlarlar. Zonguldak'ımız gerçekten daha öncesinde de yaşamış olduğu demokrasi, seçim ve özellikle bu tür çalışmaların nasıl yapılacağı konusunda Türkiye'ye örnek olan bir kent. Burası demokrasinin, demokrasiyle ilgili Türkiye'ye ve dünyaya büyük mesajların geçmişte verildiği bir kent. Dolayısıyla genç kardeşlerimizin seçim atmosferinde belki heyecanına, belki 90 günlük sürecin sonunda büyük bir yorgunluk ve gerginliğe bağlı olarak böyle bir hatayı yaptıklarını düşünüyorum. Bu hatadan hızlıca dönüp Zonguldak'ın pazar günü huzur ve mutluluk içerisinde güzel bir seçim geçirmesini özellikle temenni ediyorum.